Almadan zammı, zammı, zamı, zammı açıklıyorum. Açıklıyorum. Lan biriniz açıklayın lan şu zammı.
Bize değil size düşer o, siz açıklayın.
Hay zammınız.
Efendim, efendim.
<laughs> E, buyurun.
Zam miktarı ne kadar efendim?
Tamam. E, zammın miktarı, e, zammın miktarı önemli değil. Zammın miktarı değişebilir. Önemli olan zammın e, işlevidir. Benim elimde sizin zamınız var. Mesela şu birinizin zamı. Ben zammınızı masanın üstüne koyuyorum. Ne oldu? Burada elimde bir zam var. Şimdi ben buna bir zam daha yapıyorum. Et, iki, iki zam var bunda. İki zam. Bunu herkese yapabilirim. Senin de zamına korum, senin de zamına korum.
Ya kardeşim hayret bir şey, sen de zam mı buldun? Şeyini arıyorsun ya. Ya bu öyle büyük bir miktar zam değil.